Şu an yanımda yanımda şeyler var. Beni takip edin. Amcamla babam var. Bir de Kayra'm var. He, şimdi, şimdi babana salak.
Atladı mı?
Atladı salak. Geliyorum bu geliyorum geri zekalı.
Oğlum gelme, ben size yetişirim.
Geleceğim geleceğim.
Atlamayın.
Baba bize doğru gel baba. Arkadaşlar Pochinki'ye mi gidelim? Military'e mi gidelim?
Fark ki.
Arkadaşlar şimdi Pochinki alıyoruz. İniyoruz. Hmm. İndik, kimse atlamadı arkadaşlar. Hmm. Oha, babuşkomu öldürdüler ya. Of. Baba sen beni izle.
Ne arıyor? Kim arıyor? Araçı.
Arkadaşlar babam öldü. Babam çıktı. Ama pompalı buldum. Güzel. Şu an amcamla e, yanımda amcam var. Bize Kayra abim var. Onlar konuşsa konuşabilirler yani. Ay. Ay. Ay bir silah düzgünce bulamadım. Ah, M P buldum. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Ee, biraz yukarılara çıkacağız. Adamları öldüreceğiz. Ay, kim sıkıyor benim amcama?
Oğlum bana sıkıyorlar, çabuk.
Ay amca geliyorum, dur amca. Amca dur amca.
Çabuk.
Ay bir silah. Yelek ver. Aa!
Ah baydım ben onu.
Öldürdün neyini neyini baydın. Kayram bütün lootlarını aldı. Kıyafetleri de al, kıyafetleri.
Oğlum silahı niye aldı lan çocuk? Silah aldın mı sen Kayra?
Yo, bende silah var şimdi.
Ay arkadaşlar bir gör. Şimdi amcamın yanına gideceğim. Bekle, o kız kıyafetiyle dolaşma. Amca da
Neredesin?
geldim. Bak kurt dur dur dur. Gel. Gel dur.
Ver.
Bak. Bak kurtu da atacağım. Burada dur. Bak burada dur. Burada.
Dur işte at.
O adam yanında adam.
Atsana.
Kayran baydılar. Al. Tamam bekle şimdi.
Sen çıplak.
Yolu ben değiştireceğim. Öldüm mü ya Hayri abi? Of.
Nasıl öldün lan?
Öldü Hayri abim. Amca. Kıyafetimi ver. Heh. Şimdi değiştireceğim. Sana o senden o kurt kıyafetini alacağım. Kim bayılttın? Amca. Al mavi kıyafeti.
Birisi bayıldı.
Al al. Al lan mavi kıyafeti bana.
Sus lan sus.
Bana kurt kıyafetim var.
Vermeyeceğim.
Ay. Ah. Alın alın. Ya amca.
Biri var burada. Sus, vermeyeceğim.
Ay arkadaşlar.
Oğlum sus lan. Nerede bu? Sen mi vuruyorsun? Al lan al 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 al. Allah Allah.
Şimdi adamlar nerede ya arkadaşlar? Gidelim. Amca sen de gel peşimden.
Yok ya. Hem veriyor hem alıyor.
Neden? Arkadaşlar. Gelin gidelim. Amca gelsene ya, adamları öldürelim. Gel gidelim. Kim sıkıyor lan? Hayırdır oğlum? Adamı görsem.
Oha ben gidiyorum. Geç oldu.
Nereye? Nereye?
Eve eve.
Eve.
Ne?
Adam sağdan sıkıyor arkadaşlar.
Ben gidiyorum ben.
Tamam hadi bakalım.
Nereye gidiyor?
Yemek yiyeceğiz. Nereye gidiyorsun?
Eve eve.
Yemek yiyeceğiz oğlum.
Evet.
Ne yiyeceğiz?
Ay.
Yiyeceğiz. Otur, otur, otur.
Yemek yiyeceğiz öyle gidersin.
Otur. Otur öyle yiyeceksin. Bir de şarjını dolduracaksın gideceksin. Otur şurada.
Sizin M S fazla mı?
Ha?
Ne?
Sizin M S fazla mı M S?
Bilmiyorum.
Benim altı yüz yetmiş yedi.
Amca adam arkadan sıkıyor ama.
Nereden sıkıyorum?
Arkadan.
Nerede ki göremedim.
Arkadaşlar şu an bir tane adam var. Yanına gidiyorum.
Nerede, nerede, nerede sıkıyor?
Amca sus ya. Amca beni takip edersen gelirsin, görürsün.
Bu kimin?
Fahrettin.
Fahrettin.
Fahrettin abi öldü.
Sen?
Ben de öldüm.
Öldün mü?
Ben ölmedim ya.
Biz ölmedik.
Ben öldüm.
Valla.
Arkadaşlar şu an şu an adam görmeye çalışıyorum.
Beni bıraktı.
Adam göremiyorum. Aa, bana birisi
Öldüm.
ölmedim.
Öldüm.
Nerede? Tamam.
Şimdi tamam, amcamı izleyeyim.
Talha nereden sıkıyor?
Ben öldüm.
Bombaların olduğu yerden sıkıyor.
Amca götüreyim mi seni? Sen oynamayı bilmiyorsun çünkü.
Çıkmasın orada.
Amca sen çok kötü oynuyorsun ya.
Ah orada bak.
Nerede?
Evin içinde.
Gördüm.
Sık.
Arkadaşlar şu an
Yok şurada.
Şurada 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 şurada.
ben öldüm, amcamı izliyorum. Bak beni öldürdü. Beni onları öldürdü.
Bak bir dakika sus Talha sus.
Mermi bitti Fahrettin.
Nasıl bitti?
Tamam ben bitti. Şu an arkadaşlar amcam gördü adamları.
Adamlar nerede?
E, dürbün gitti mi?
Onlar mutlaka gelecekler ama.
<laughs> Öleceğim sonra. <laughs>
Hoşuna mı gidiyor?
Geldi galiba.
Ayak izi var amca. Arkadaşlar şu an
Sus be.
hmm, arkadaşlar şu an adamlara ayak izi var amcamın yanında.
Geldi geldi. Ayak izi burada.
Şu an hepimiz öldük. Tek amcam kaldı.
Ananı.
Arkadaşlar şu an adam amcamın yanında. <laughs>
Geliyor. Bak bak işte bak buradan görüyor işte bak.
Yapmasana ne oğlum?
Ümme, ümme hangisi?
Ha U M P mermisini aldım tamam al U M P'ye U M P'ye geç.
Saklanıyorum ben de. No.
Ha U M P'yi aldın ya.
Arkadaşlar şu an amcam adam geldi.
Dürbün de var.
Amca yürüsene.
Ne yürüyeceğim, öldürecekler beni.
Tek adam zaten amca. Tek gelmiştir. Amcam tırsıyor. Hmm. Hmm.
Adam aşağıda galiba Nuri değil mi?
Hmm. Bak ayak izinin önünde bak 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 bak.
Susun ya. Bir susun. Bir susun.
Burada değil, arka tarafında. Ha, önünde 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 önünde.
Bir susun. Bir susun.
Bu mu?
Bak bak şu kırmızı yok mu? Kırmızı işareti görüyor musun işte?
Ay ay.
Geziyor dışarıda geziyor.
Evde geziyor.
Dışarıda geziyor dışarıda.
Ne oldu lan?
Bir kere de bir kere bak.
Ya ben de bastım. Ben de bastım ama basana kadar öldürdüler.
Bastım beklemeyeceksin, sağa sola hareket edeceksin.
Edene kadar öldürdü.
Hadi yemek hazır hadi.
Deliler.
Yapana kadar öldürdü beni.
Gayrı abi videoyu nasıl yayınlayacağız?
Ben yemeyeceğim yemek.
Ya ye. Ya videoyu nasıl yayınlayacağız?
Hı?
Videomu.
Baktın mı? Hala devam ediyor.
Videoyu nasıl yayınlayacağız?
Herkese merhaba, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.